Doktorlar modülü ile kurumunuzda bulunan doktorlara kişisel hesaplar oluşturabilirsiniz. Hesapları oluşturmadan önce sayfanın sağ üstünde bulunan bilgilendirme butonundan yeni kullanıcı eklerken dikkat edilmesi gereken bilgilere erişebilirsiniz. Sınırsız ve ücretsiz olarak doktor ekleyebilirsiniz. Sisteme giriş yapan doktorlar sadece kendilerine ait hasta ve bilgilerini görüntüleyebilirler. Eklediğiniz doktorları istediğiniz zaman silebilirsiniz ancak sildiğiniz doktora ait hastaları başka bir doktora aktarmalısınız. Sildiğiniz doktorları aynı e-posta adresi ile tekrar ekleyemezsiniz. Her doktorun kendine ait bir alanı bulunmaktadır. Bu alan içerisinde doktor bilgilerini güncelleyebilir, fotoğrafını değiştirebilir, parola değişikliği yapabilir ve ilgili doktoru silebilirsiniz. Yeni bir doktor eklemek için sayfanın sağ üst köşesinde bulunan Doktor Ekle butonunu kullanabilirsiniz.